Zâlike mukaddimatun kethiratun. Evet, bu ifade edilen Mevla Teala Hazretleri'nin varlığı, birliği ve Peygamberimizin nübüvvetiyle alakalı meselelerde bir takım mukaddimeler bize fikri deliller getirecek İmam Rabbani Hazretleri. Sebbetekumullahu Teala Sebbetekumullahu subhanehu ala cadeti âbâikumul kirâmi ala evvelihim ve afdalihim evvelen ve ala bevâkihim thâniyen es-salatu vesselam. Allah-u Teala Hazretleri sizin babalarınızın, o kıymetli değerli babalarınızın caddesi üzerine, ki kendisi seyyitti demiştik, peygamber torunuydu sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla sizin o kıymetli değerli babalarınızın yoluna sizleri sabit eylesin ki onların en birincisi ve en üstünü olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme öncelikle ve diğer kalanlara salatu selam olsun. Ve alem, bilesin ki enne vücudel bari teala ve tekaddes ve kezalike vahdaniyetuhu subhanehu bel nübüvvetu Muhammedin Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bel cemi'u ma ca'e bihi min indillahi bedihiyyun la yahtacu ila fikrin ve delilin. Evet. Mevla Teala Hazretlerinin varlığı, birliği, Peygamberimizin peygamberliği, nübüvveti ve risaleti, aynı şekilde Allah katından getirmiş olduğu her şey bedihidir. Tefekkür etmeye, delile dahi ihtiyaç duymaz. Bedihi olan şey, yani bir şeyin, bir parçanın tümünden daha küçük olması, iki iki daha dört gibi, kişinin acıkması gibi, ateşin yakması gibi düşünmeye, delile ihtiyaç duymayan şeyler diyoruz. İşte bunların tamamı delile ihtiyaç duymaz ama neye göre? Burası önemli. Ala takdiri selametil kuvvetil müdriketi minel afatir rediyeti vel emradil maneviyeti. Bizim Allah-u Teala Hazretlerinin varlığının, birliğinin, Peygamberimizin nübüvvetinin ve Allah katından getirmiş olduğu her şeyin bedihi olması, aklın, idrak kuvvetinin böyle düşük afetlerden ve manevi hastalıklardan kurtulması üzere binaendir. Yani kişinin aklı, kalbi hasta değilse o zaman herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan bunları idrak eder. Ve nazaru vel fikru fiha maksurun ala zemeni vücudul illeti ve thubutil afeti.
Delil ve düşünmek, tefekkür etmek hastalık bulunduğu zamanda veyahut da herhangi bir afetin, bir arızanın bulunduğu zamana bağlıdır. O zamana kasrolmuştur. Ve emmâ ba'den necati minel maradil kalbiyyi ve zevalil gışâvetil basariyeti, kalp hastalığından insan kurtulunca aynı şekilde gözdeki o basiretteki perdeler kalkınca felâ şey'e sivel bedâheti. O zaman sadece bedihilik kalır. Düşünmeye, tartışmaya veyahut da herhangi bir başka bir şeyleri getirmeye gerek olmaz. Peki nasıl oluyor bu? Misal veriyor İmam Rabbani Hazretleri. Elâ tera enne safaviyye meselen mâ dâme mübtelen bi'illeti safrâi yahtacu ila isbâti halaveti sükkeri vel aseli indehu ile delili. Safravi denilen bir hastalık ki bu tatlı olan şeyleri algılayamıyor. Normalde dilimizle biz işte balın tatlılığını veyahut da tatlı olan şeylerin, işte toz şekerin tatlılığını algılıyoruz. Bu bir hastalık ki tatlı olan şeylerin tatlılığını algılayamıyor. İşte bir kimse safravi hastası olduğu zaman da çok kaliteli bir bal dahi getirseniz, onun önüne koyduğunuz zaman da yediğinde onu acı hissediyor. Acı hissediyor ve o hastalık müddeti zamanda bunun tatlı olduğuna dair siz delil getirmek zorunda kalıyorsunuz. Ya bu bal tatlı, işte şöyle içinde maddeleri var, şöyle şöyle var. Dolayısıyla bunu yiyen bir insan tatlı bir şekilde hissetmesi lazım. Ama o hissedemiyor. Neden? Çünkü hasta. Ama hastalık olmasa direkt ben balın tatlılığını kendiliğinden anlayacak. İşte bir kimse safravi hastası olduğu zaman da, safra hastalığıyla müptela olduğu zaman da şekerli şeylerin tatlılığını, balın tatlılığını delile muhtaç olarak kendisini hisseder. Velakin izâ tehallasa min tilkel illeti la yahtacu ila delilin aslen. Ama bu hastalık kalkınca kendiliğinden onun tatlı olduğunu anlar. Hatta ve hatta dünyayı getirseniz, deseniz ki bu bal acıdır diye, hatta şöyle şöyle deliller var deseniz, o balı bir tattığı zaman da tatlı, balın ağzına götürdüğü zaman da bakıyor ki tatlı. Onların hepsini ya kardeşim bal tatlı işte, yani niye acı diyorsunuz? Tatlı. Ben tatlı olarak hissediyorum diyecek. Hiç kimse onu o görüşünden caydıramayacak. İşte Mevla Teala'nın varlığı ve birliği, eğer insanın kalbi hasta değilse, eğer böyle manevi hastalıklarla müptela değilse kendiliğinden varlığını anlamaya başlayacak.
Evet, yine şöyle bir misal daha veriyor İmam Rabbani Hazretleri. Tabi ondan önce şöyle buyurmuş. وَلَا مُنَافَةَ بَيْنَ اِحْتِيَاجِ اِلَى الدَّلِيلِ النَّاشِي عَنْ وُجُودِ الْاَفَةِ وَبَيْنَ بَدَاهَتِهِ yani فِي ذَاتِهِ. Yani bal haddi zatında tatlıdır. Bir kimse o balın tatlılığını direktmen hissetse de bal yine aynı tatlıdır. Safravi hastası olup da balın tadını hissedemese de yine bal aynı tatlıdır. Balın tatlılığı hakkında bir şey değişmez. Yani Mevla Teala Hazretleri'nin varlığı ve birliğiyle alakalı bir kimse onu göremiyorsa, algılayamıyorsa, anlayamıyorsa, kafası bulanmışsa, değişik değişik felsefi görüşlere girmişse, ideolojileri değişmişse, izimlere dalmışsa ve bundan dolayı da Mevla Teala Hazretleri'nin varlığını algılayamıyorsa, kafası fikri şekillenmiş, artık algılamaz hale gelmişse, bu Mevla'nın varlığının ve birliğinin evet hatalı veyahut da onun birliğinin bir sıkıntılı olduğunu manasını ifade etmez. Mevla yine birdir, yine varlığı bütün her şeyle beraber mevcuttur. Sadece algılamayanlardaki problem vardır, bir sıkıntı vardır. Dolayısıyla bu Mevla Teala Hazretleri'nin varlığıyla alakalı olan bir sıkıntıda kişinin delile, delile ihtiyaç duyması Mevla Teala Hazretleri'nin varlığının ve birliğinde bir sıkıntıya, bir probleme delalet etmez. Şöyle bir misal daha veriyor. Elâ tera ennel ahvele yeral vâhide isneyni. Bir şaşı, her ne kadar tıpçılar tam böyle deseler de, tarif etmeseler de genelde şöyle diyoruz. Gözünde bir hastalık olan kişi bire baktığı zaman iki tane görüyor. Bire bakıyor, iki görüyor. Ve yahkum bi'adedi vahdedihi. Bu bir değil, ikidir diyor. Halbuki gözü sağlam olan kişiler baktığı zaman da bir birdir diyorlar. Fehuve ma'zurun fi hâzel hukmi. O hasta olduğundan dolayı birin bir olmadığına verme, verdiğindeki bu hükümde mazur görülüyor. Çünkü hasta. وَلَا يُخْرِجُ حُكْمُهُ هَذَا النَّاشِئُ مِنَ الْآفَةِ ف۪يهِ وَحْدَةَ ذَٰلِكَ الْوَاحِدِ مِنَ الْبَدَاهَةِ وَلَا يُدْخِلُهَا فِي النَّظَرِيَّةِ. O şaşı kimsenin birin bir olduğuna, bir olmadığına dair vermiş olduğu hüküm, o birin birliğini bu hükümden çıkarmaz. Bir yine birdir. Kişinin gözündeki afetten dolayı o onu görememiştir. Arıza, sıkıntı veyahut da problem Mevla Teala Hazretleri'nin varlığında, birliğinde değil, bilakis kişinin kendisindeki hastalıklardandır.
İmam-ı Gazali Rahimahullah malum El-Maksadul Esna, El-Maksidul Esna da deniyor. Fi Şerhi Esmaillahil Hüsna diye çok muhteşem bir eseri var. Allah Teala'nın isimlerini anlatırken, beyan ederken, şerh ederken. Bunlardan El-Zahiru vel Batin isimlerini zikrederken diyor ki Mevla Teala Hazretlerinin evet hissetmekle beraber batındır ama diyor akılla Mevla zahirdir. Hemen şöyle bir şey getiriyor. Diyor ki eğer dersen ki nasıl Mevla Teala Hazretleri zahirdir? Herkes inkar ediyor. Diyoruz ki mesela güneş zahirdir. Güneş zahir. Dünyada hiç güneşi inkar eden var mı? Yok. E Mevla Teala Hazretleri diyorsun ki ondan daha zahir. E onu niye inkar ediyorlar madem zahirse? Zahir isminin, değil mi? Aklımıza bu şekilde bir soru gelebilir. O da diyor ki Mevla Teala Hazretlerinin varlığının bu kadar çok zahir olduğundan dolayı, şiddeti zuhurundan dolayı diyor Mevla Teala Hazretleri kendisini gizlemiş, kendisi gizli kalmıştır diyor. Yani her şey ki haddini aşarsa zıttına münakis olur. O o kadar çok zahirdir ki Mevla Teala Hazretleri artık birçok insan tarafından gizli kalmıştır. Şöyle bir misal veriyor. Mesela diyor bir kağıtta veyahut da bir tahtada bir kelime görsek. Mesela katip yazılmış veyahut da zikir yazılmış. Biz o yazıyı görünce ne deriz? Bunu herkes söyler. Der ki bunu birisi yazmış. Ve bunu yazan da ilim sıfatı var. Çünkü harfleri tanıyor. O harflerin yan yana dizilişinden bir manaya geldiğini biliyor. Sonra bunun bir gücü var, yazma kudreti var. Bir iradesi var, yazmaya niyet etmiş. Ve bunun yine aynı şekilde diri, öyle bir şey değil yani. Bu şekilde bir sıfatlarını ondan idrak eder. Kime derseniz bu yazı, bu yazıdan mutlaka bir katip var, bunu bir yazan var. Ve bu yazan alelade bir şekilde değil, belli bir şekilde bir düşünceyle yazmış bunu, belli bir sıralamayla yazmış diye. Ve buradan anlarız ki bir katip var ve bu katibin işte ilim sıfatı, kudret sıfatı, irade sıfatı gibi işte haydır, semi'dir, basirdir, çünkü görerek yazmış, işitmiş bunları algılamak için. Evet, bir kelime dahi bize bu kelimenin bir yazanı olduğuna dair şahitlik yapıyor. E düşünelim ki yeryüzündeki bütün zerrelerden tutun da siz gökyüzüne kadar, bütün ağaçlardan bütün nebatata kadar hepsi Mevla Teala Hazretleri'nin, daha doğrusu bir yaratıcının, bir müdebbirin, bir var edenin varlığına şahitlik ediyor. Durmadan. Durmadan şahitlik ediyor. Hiç kesintisiz bir şekilde. Ve diyor ki şayet Eğer bu kadar çok şahitlik olmasaydı Mevla'nın varlığına dair, o zaman insanlar derdi ki evet Mevla var çünkü olmadığını anlıyoruz. Bazen olmadığı zamanı bilseydik gördüğümüz için olduğu zamandan onun var olduğunu anlıyoruz derlerdi. Aynı şunun gibi söylüyor. Nasıl ki diyor güneş, güneşin var olduğunu biz güneşsizlikten daha iyi anlıyoruz. Yani gece olunca güneşin ne olduğunu anlıyoruz. Işığın ne olduğunu anlıyoruz. İşte bu da o kadar çok Mevla Teala Hazretleri'ne şahitlik ediliyor ki, o kadar çok Mevla Teala Hazretleri'nin varlığına delalet ediyor ki artık Mevla Teala Hazretleri kendini perdelemiş oluyor. Bir misal de şöyle söylüyor. Biz diyor nurun varlığını nurun olmadığı zamandan anlıyoruz. Nurun varlığını nurun olmadığı zaman zıttıyla anlaşılıyor ki yine el eşyâ'u yenkeşifu bi eldâdihe, her şey zıttıyla algılanır, zıttıyla anlaşılır buyuruyor. Her şey zıttıyla algılanır, zıttıyla anlaşılır. İyinin iyi olduğunu biz kötüden anlıyoruz. Büyüğün büyük olduğunu zıttı küçükten anlıyoruz. Güzelin güzel olduğunu çirkinlikten anlıyoruz. Aynı şekilde bir ışığın ışık olduğunu biz ışıksızlıktan anlıyoruz. İşte Mevla Teala Hazretleri'nin daima tecellileriyle, daima bütün mahlukatın her şeyiyle varlığına şahitlik ettiğinden dolayı bir an bile mevcudattaki, mahlukattaki hiçbir şeyin Allah'ın varlığına ve birliğine delalet etmediği an olmadığından dolayı, bir an kopukluk olmadığından dolayı artık o kadar çok Mevla Teala zahir ki kendini yine kendisiyle perdelemiş. İnsanlar Mevla Teala Hazretleri'nin olmadığı bir zamanı bulamadıklarından dolayı evet o artık inkara kadar gitmiştir. Dolayısıyla Mevla Teala'nın olmadığı bir şey olsaydı, haşa ve kella bir yaratıcının olmadığını düşündüğümüzde, yaratıcısızlık düşündüğümüzde her şey birbirine girecek, yeryüzü gökyüzü birbirine karışacaktır ve dolayısıyla da evet bir demek ki ilah olduğunda böyle oluyormuş, ilah olmadığında böyle olabiliyormuş diyebileceğiz. Ama böyle bir şey olmadığından dolayı da Mevla Teala Hazretleri daima kendisine tecelli eden bir varlıklarla bizleri kendisini davet ediyor görenler için, ama göremeyenler de göremiyorlar. Ve şöyle deniyor ki فَسُبْحَانَ مَنْ اِحْتَجَبَ عَنِ الْخَلْقِ بِنُورِهِ وَخَفِيَ عَلَيْهِمْ بِشِدَّةِ ظُهُورِهِ فَهِيَ الظَّاهِرُ الَّذ۪ي لَا أَظْهَرَ مِنْهُ وَهُوَ الْبَاطِنُ الَّذ۪ي لَا أَبْطَنَ مِنْهُ.
Öyle bir Allah'ın noksan sıfatlardan tenzih ederim ki o bütün mahlukatından kendi nuruyla, kendi sıfatlarıyla perdelenmiş. Ve o o kadar gizli olmuş ki şiddeti zuhurundan dolayı gizlenmiş. Ve Mevla öyle bir zahirdir ki ondan daha zahir olan bir şey yoktur. Yine Mevla Hazretleri son derece batındır ki ondan daha gizli olan şeyler de yoktur. Evet, zatıyla batın, sıfatlarıyla, işte tecellileriyle zahirdir. O kadar çok zahirdir ki ilahsızlığın olmadığından dolayı insanlar Mevla'nın varlığını anlayamıyorlar. Evet, işte anlayacağımız Mevla Teala Hazretleri son derece aşikar ama insanlardaki hastalıklar, insanlardaki bir takım evet afetlerden dolayı bu algılanmıyor, anlaşılmıyor. Ve minel muhakkaki enne meydanel istidlali dayyikun cidden. Şunu söylüyor İmam Rabbani Hazretleri, delil sahası, ben bir delil getireyim, sen bir delil getir. Evet, bu daha son derece dardır. Ve husulul yakini min tariqid delili vel nazari vel fikri müteazzirun. Yakin demiş olduğumuz kopuk olmayan kesin bir itikadın hasıl olması delillerle, düşüncelerle, tefekkürlerle, tefekkürle imkansızdır. Yani kişide hastalık bulunmasıyla birlikte, yani siz diyorsunuz ki al diyorsun bak bu balı ye, bu tatlı. Bak diyor sana laboratuvarda sana tahlilini yaptım. İçinde şu kadar glikoz var, şöyle var, şu madde var, bu madde var. Bunu yediğin zaman sen tatlı hissini alman gerekiyor. Bak delillerim var. Tamam diyor, madem delilim var bir bakayım diyor. Alıyor ağzına bir bakıyor. Acı. Hasta çünkü. Sonra acı olduğunu hissediyor. Sen istediğin kadar delil getir. He. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki فَكَانَ فِكْرُ اِزَالَةِ الْمَرَضِ الْقَلْبِيِّ لِتَحْصِلِ الْاِيمَانِ الْيَقِينِيِّ ضَرُورِيًّا. Bir kalbi hasta olan kişide yakini imanın hasta olması, evet, o hastalığın giderilmesiyle birlikte zaruri bir şekil almıştır. Bununla hasıl olur. Zaruridir yani. Kema enne izalete illeti safrai fi tahsil yakini bi halaveti sükkeri eşeddu zarurete min ikamet delili ala halaveti sükkeri. Nasıl ki safravi hastasının o hastalığını gidermek için, daha doğrusu o kimse de şeker tadını hissedebilmesi için delilden ziyade, delil getirmekten ziyade o hastalığı gidermek daha zaruridir, daha gereklidir, daha elzemdir. İşte aynı şekilde bu kalp hastalığını giderildiği zaman da o kimseye yakin iman hasıl olması fikri elzemdir, gereklidir, zaruridir. Ve keyfe yahsulul yakinu bihi Bi ikameti delil aleyhi ma hukmi vicdanihi bi meraretihi bi sebebi illeti safra'il kaimi bihi. Evet. Nasıl diyor o kimsede bal tadına dair, balın tatlılığına dair bir delil hasıl olsun ki o balı tattığı zamanda vicdanen iç buluşunda kendinde acı tadını buluyor hastalıktan dolayı. Kendisinde bulunan, kendisinde kaim olan o hastalıktan dolayı onu acı buluyor. Dolayısıyla Allah'ı inkar eden veyahut da imanında problem olan kişilerin inandığı şeylerde problem değil, kendisindeki hastalıklardan dolayı. İzlemiş olduğu filmler, sosyal medya, ortamlar, daha yeni yakın zamana kadar evrimle alakalı ciddi bir şekilde eğitimler veriliyordu. Hala devam ediyor. Her tarafta pozitivist düşünce yaygın. Filmlerden sosyal medyaya, sokağa kadar inmiş. Sosyal pres baskı var yani. Bizlere böyle bu düşüncelere dair işte her şey böyle somut olacak, her şey maddesel olacak. Metafiziği yani fizik ötesi olan şeyler kabul edilmiyor. Böyle bir ortamda biz şayet gençlerimize, çocuklarımıza, yavrularımıza, yeğenlerimize artık kimlerse eğer itikat vesaire şeyler vermiyorsak, bunlar anlatılmıyorsa, çocuğumuz telefonlara, çocuğumuz internete, medyaya, filmlere bakıyorsa belli bir müddetten sonra inkar etmemesi, hastalanmaması şaşırılır. Hastalanması değil, hastalanmaması şaşırılır. Eğer yeğenimiz, çocuğumuz bu ortamda hiçbir şekilde ders, sohbet vesaire almadan durup da Müslüman kalabiliyorsa şaşırın. Daha doğrusu bir yoklayın Müslüman mı değil mi diye. Çünkü bize gelenlerin birçoğu benim gibi yüzlercesi var ama ailelerinin haberi yok diyorlardı. Ailelerinin haberi yok. Ateist olmuş çocuk, ailesinin haberi yok. Ailesi onu normal sanıyor. Bu ortamda Müslüman kalabilmesi normal değil. Normal olan itikatsız hale gelebilmesi. Eğer bir çocuk dikkatli bir şekilde eğitimden geçmiyorsa, bir şekilde ona imani ve İslami şeyler aksedilmiyorsa, yansıtılmıyorsa, o kimse Allah muhafaza eylesin, imanını kaybetmesi şu zamanda içten bile değil yani. Çok çabuk bir şekilde gider. Ortam buna çok müsait. Allah muhafaza eylesin inşallah. Evet. Verâul ilm olup zatıyla mevcut, misali yok, odur Allahu ma'bud. Bu eşya cümle halik zati mevcut, odur vacid, odur macid ve mevcut. Verâul ilmi dile hakka gidelim, cemali ba kemale seyir idelim. Evet, İsmet Garibullah Kaddesallahu sirrahu Efendi babamız bizlere Mevla Teala Hazretleri ile alakalı gerekli akide ve inanç beyitlerini anlatıyor. Bunlardan bir tanesi veraul ilm olup zatıyla mevcut. Mevla Teala Hazretleri ilim ötesi olup zatıyla mevcuttur. Bizim zatlarımız, varlıklarımız mümkünül vücuttur. Yani varlığı ve yokluğu eşit olan, varlığı vacip olmayan, olmasak da olabildiğimiz kişileriz. Dolayısıyla varlık dediğimiz üç şekilde oluyor. Ya vacibul vücuttur, varlığı mecbur olan, zaruri olandır ki Mevla Teala'nın varlığı gibi, veyahut da mümkünül vücuttur, bu alemdeki her şeyi gördüğümüz gibi, veyahut da müstehilül vücut veyahut da muhalül vücut demiş olduğumuz varlığı imkansız olan şeylerdir ki Allah Celle Celaluhu'nun yokluğunu düşünmek veyahut da Allah'ın bir ortağı olduğunu düşünmek gibi. Müstehilül vücuttur. Olamaz öyle bir şey yani. İmkansızdır. E bizim varlığımız mümkün. Biz işte diyelim ki doksanlı yıllarda doğmuşuz, seksenli yıllarda doğmuşuz, iki binli yıllarda doğmuşuz. Öncemiz yok. O zaman da doğmuşuz. İşte orada bir e, tayin eden bir e, muraccih bizim o zaman da var olmamızı tercih etmiş ve biz de o zaman var olmuşuz. Öncemizde yok, sonramızda yokuz. İşte Mevla Teala Hazretleri ise vacibul vücut, yokluğu düşünülemeyen, varlığının öncesi olmayan, ezeli ve ebedi, evveli de yok, sonu da yok. Dolayısıyla ilim ötesidir ki İmam Rabbani Hazretleri ve huvel vera'ul vera thumme vera'ul vera thumme vera'ul vera. Bugün yine hasta olan kimselerin çokça söylemiş oldu. Haşa ve kella. Allah Celle Celaluhu işte bunu niye yarattı? Niye günahlar var? Niye kötüler oluyor? Niye şunu yapmıyor? Diye sanki şirket müdürünü hesaba çeker gibi hesaba çekiyorlar. Akıllarıyla Mevla'yı anlamaya, anlamadıkları yerde inkara gidiyorlar. Mevla Hazretleri buyuruyor ki Allah-u Teala Hazretleri öteler ötesi, senin aklın almaz. Alacağı şeyler var, almayacağı şeyler var. Mevla Teala Hazretleri'nin yaptıkları bütün fiilleri, her şeyi senin alacak diye, aklın bilecek diye bir şey yok. Sen denizde bir damla anlayabiliyorsan ne mutlu sana. Denizde bir damla. Ama ben Mevla Teala Hazretleri'nin her dediğini anlayacağım. Her yaptığı fiilin farkına varacağım. Her şeyi idrak edeceğim. Bu mümkün değil. Allah Teala Hazretleri verâul ilim. Öteler ötesi, sonra öteler ötesi, sonra öteler ötesi.
Küllü mâ hatara bi bâlik fallahu teâlâ gayru zâlik. İmam Malik ve başkalarına nispet edilen bir söz. Aklına ne geliyorsa bil ki Mevla ondan başkadır diyor. Neyi fikir ediyorsan, neyi düşünüyorsan bil ki Mevla ondan başka. Çünkü Mevla Hazretleri öteler ötesi. Bizim aklımız böyle kuyumcuların böyle tartıları gibi çok düşük gramları tartıyor. Sen on tonluk, yirmi tonluk, otuz tonluk bir şeyi o küçücük gramların üzerine tartmaya kalkarsan ne olur? Parça parça olur, hiçbir şey de anlaşılmaz. İşte Mevla Hazretleri ilim ötesi olup zatıyla mevcuttur. Misali yok, odur Allahu ma'bud. Mevla Teala Hazretleri ne zatında, ne fiillerinde, ne sıfatlarında hiçbir şeye benzemez. Leyse kemislihi şey'un. Mevla Teala Hazretleri ne zatında, ne sıfatlarında, ne efalinde hiçbir şeye benzemez. Mevla şöyle midir, böyle midir? Bil ki o değildir. Mevla'nın hiçbir şekilde ne müşabihi, ne de mümathili, ne zatında ne sıfatlarında bir benzerliği vardır. Evet. Ve o ibadet olunandır. Evet, bu eşya cümle haliki zati mevcut. Bu eşya, eşya demek mahlukat demek, yaratılanlar, şeyun şeyani eşya, her şey yani. Ki mahlukata diyoruz. Mevla zatın, Mevla Teala'dan başka olan her şey evet helak olacak, yok olup gidecektir. Ama zatı mevcuttur. Evet, odur vacid. Evet, bulan odur, odur macid. Evet, değerli, üstün, ulu, yüce olan odur ve mevcut, var olan, hakiki manada var olan da odur. Mevla Teala Hazretleri yani. Bizim varlıklarımız mümkünül vücuttur, caizül vücuttur, bir müddet vardır, sonra yoktur. Evet, ama Mevla Teala'nın varlığı kendi zatındandır. Olmazsa olmazdır, yokluğu düşünülemeyendir, imkansız olandır ve ebediyen de olacak olandır. Biz sadece bu kadar sıfatlarıyla biliyoruz. Mevla Teala'nın hakikatini falan bilmek zaten akıllar ötesi olduğu için anlaşılamaz. Dolayısıyla sen öyle dünyalık şeylere değil, evet veyahut da başka şeylere değil, nefsani şeylere değil, verâul ilmi dile, yani Mevla Teala Hazretlerini dile, ilim ötesi olan Zat-ı Pak-ı Sübhani'yi dile, Hakka gidelim, cemali ba kemale seyir edelim sen. Kemalin ta kendisi olan Mevla Teala Hazretleri'nin Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesine doğru manevi yürüyüşle seyredelim. Evet, Mevla Teala Hazretleri bildirdi, buldursun, buldurdu, bildirsin inşallah. Bunları bu büyüklerin vesileleriyle, bize öğretmeleriyle, bu manevi babalarımızın biz garip çocuklarına, garip evlatlarına bildirmeleri öğreniyoruz. Yaşamadan da bu makamlara erişmeden de Rabbim canımızı almasın inşallah. Bu makamlara ulaşaraktan, giderekten e, ahirete gitmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.